Fatih'cim soruyu sorduğun için çok teşekkür ederim. Yani bunu açıklamasak büyük bir eksiklik olurdu. Yani bu ilahiyat alanını ilahiyatçılardan çektiği nedir diyesi geliyor insanın yani. Ama neyse sorsunlar ki cevap verelim. Başkalarının aklına da gelir bunlar. Çünkü hepsinin de cevabı var. Şimdi hocam bu konuyla ilgili 3 tane noktaya dikkat çekmek gerekiyor. Ben kitapta da dikkat çekiyorum. Birinci nokta, gerçekten çok kötü örnekler var. Yani Kur'an matematik ilişkisi deyip de çok saçma sayımlar yapıp birbiriyle benzetmeye çalışan veya Kur'an ve bilim ilişkisi deyince çok yanlış şeyler söyleyen, gereksiz zorlama izahlar yapan kimseler oldu. Ama yani toplumda hepimizin bildiği bir ilke vardır. Kötü örnek örnek teşkil etmez. Öztürkçeleştirip konuşmaya çalışıyorum. Kötü örnek teşkil etmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Değil mi? Şimdi bir tane toplumda bir tane diyelim kral vardır. Ama diyelim televizyonun olmadığı bir, böyle gazetelerin olmadığı bir dönem düşünelim. Bir mahallede bir yere birileri uğradı, kendini kral diye yutturmaya çalışabilir. Kılık kıyafette belli benzetirse. Yani bir sürü sahte kral olabilir orada. İnsanları sahte kral iddiasında olan insan. Hatta insanların bir kısmını da inandırabilir. İnsanlardan itibar görmek için oradan geçerken işte aslında kral benim, gizli tebdili kıyafet yaptım dolaşıyorum halk arasında diyebilir. Birçok kimse de bunu yutabilir. Ama bir toplumda bir sürü diyelim akıl hastasını veya menfaat elde etmek için kendini kral diyen olması, yani orada bir gerçek kral olduğunu fikrini ortadan kaldıracak bir fikir değil. Birçok sahte peygamber var. Biz sahte peygamberlerden dolayı Hz. Muhammed'in peygamberlik olduğu fikrinden vazgeçmiyoruz.
Ya birkaç sahtesi çıktı diye orijinalinden de vazgeçmiyoruz yani. Evet.
Sahte bilim yok bu dünyada. Bakın Scientology tarikatı vücutuna enagram menagram mı ne temizleyeceğim diye milletin acayip paralarını çarpıyorlar. Yani bilim dünyasındaki birçok şeyi yerine almaya kalkıyorlar. Başta psikiyatrlar olmak üzere ama yani birçok bilim insanına göre bunlar bir şarlatanlık. Yani sahtekar bilim insanlar yüzünden gerçek bilimden de vazgeçiyoruz.
Yani her ilmin bir sahtesi de var mutlaka, değil mi?
Sahte... Tabii ki yer.
Yani kimya varsa bir yerde simya olacaktır.
Tabii.
Değil mi? Yani kozmoloji varsa işte bir yerde astroloji olacaktır. Yani mutlaka yerine bir sahtesi olacak yani.
Tabii yani adam her şeyin, yani mobilyacının da bir tane sahtesi, bir tane çivi çakıldığını uzaktan görüp mobilyacı seyretmiş biri ben mobilyacıyım diye de ortaya çıkabilir.
Evet.
Dediğim gibi her şeyin sahtesinin veya kötü örneğin olması mümkün. Hiçbir şeyde biz kötü örneğinden dolayı iyisinden vazgeçmiyoruz. İşte yani sahtekar bilim adamları var diye karnına çok şiddetli bir ağrı saplanla doktora gitmekten vazgeçen var mı? Yok.
Doğru.
Yani demek ki peki sahtekar bilim adamlarından dolayı bir gerçek bilimden vazgeçmiyorsak Kur'an'la ilgili kötü örnekler olunca, Kur'an'la ilgili böyle sayı ilişkisi ilgili kötü örnekler olunca bunun yani iyi bir örnekler olabileceği fikrini de bir kenara bırakmamak lazım. Yani burada yapılması gereken ileri sürülen iddiaları inceleyip sonra buna İtirazı varsa itiraz etmek. Mesela diyecek ki kimse itiraz ediyorsa ne diyecek? Kardeşim 365 gün Kur'an'da bir gün kelimesi 365 kez geçmiyor.
Evet.
Mesela bu iyi bir itirazdır eğer ki yapılabilse. Veyahut da diyecek ki kardeşim bu çok tesadüfen olabilecek bir şey. Ne olacak ki? Tesadüfe yoracak. Böyle bir itiraz yapılabilir. Veya diyecek ki dünya güneşin etrafında 365 günde dönmüyor. Bu üç itirazdan birisi olabilir. Yani tesadüfen böyle bir itiraz tesadüfen oldu izah veya bilimde 365 gün dünyanın etrafında dönünce oluşuyor diye bir izah yok dese ki bunlar üçü de tabii ki yanlış ama buralardan bir itiraz getirilebilirsin bir şey değil mi?
Makul olabilir yani anlayabilirsiniz bunu, evet.
Yani dediğinizin işte bilimde karşılığı yok veya Kur'an'da karşılığı yok veyahut da tesadüfen oluştu. Ama bu şekilde bir itiraz etmeniz lazım. Yani bir kötü örnek birini gösterip ondan sonra bir şey cevap vermek cevap değildir. İkincisi, bence birinci sorun bu. Kötü örneği temel alınması. İkincisi, ne yazık ki bizim ilahiyatçıların matematik eğitimi birçoğunun çok zayıf. Ve matematiğin evrendeki önemini, bilimdeki önemini, matematiksel kesinliği anlamıyorlar. Hatta felsefeciler de anlamıyor işin kötüsü ülkemizde. Çünkü felsefe de genelde değil mi de birçok kimse felsefe bölümüne de şöyle giriyor. Yani ailelerin popüler bölümleri daha çok matematik gerektiren işte mühendislik gibi bölümler. Oraları kazanamayanların bir kısmı felsefeye yazıyor. Bir kısmı. Şimdi bu tarzda olunca yani az matematik bilenler biraz felsefeye geliyormuş gibi oluyor.
Hiç matematik bilmeyenler ilahiyata mı gidiyor hocam? <laughs> Yani herhalde evet.
Yani ya böyle de değil çünkü felsefenin doğasına baktığımızda bu dediğimizde çok aykırı bir şey var. Yani Leibniz dediğimiz aslında yani bugün işte diferansiyel hesaplar yani integral türev hesaplarının babası diyebileceğimiz kimse felsefenin çok önemli bir ismi. Platon matematiğe çok önem veren bir felsefeci, bir geometri bilmeyen buraya gelmesin diye okulun üstüne yazdırmış bir kimse. Descartes işte kartezyen ekseni, o x, y ekseni bulan kimse felsefede çok önemli bir isim. Yani felsefenin en baba, en önemli isimlerine baktığımızda matematiğe çok önem veren, hatta bir kısmı matematiğin çok önemli isimleri. Matematikte böyle bir şey yok ama günümüzde ülkemizde <laughs> özellikle felsefe alanı da ilahiyat alanı öyle bir gelişti ki felsefeci ilahiyatçılar birçok matematikten çok uzak. Ve bu yüzden de matematiğin gereğince değerini birçoğu takdir edemiyorlar. Matematiğin önemini takdir edemiyorlar. Oysa Galile, Kepler, Newton gibi 17. yüzyıldaki bilimsel devrime imza atanlar matematik Allah'ın evrenin yazdığı dildir diyorlardı.
Ya evrensel dil olarak görüyorlar değil mi?
Değil mi? Matematiğin bu kadar önemini yüksek görüyorlardı. Burada şunu sormak lazım. Allah evrende matematiği kullanıyorsa Evren Allah'ın bir kitabı da orada matematik kullanıyorsa, Kur'an da Allah'ın bir kitabıysa, niye biz önceden kesinlikle burada matematik olamaz, matematiğin olmaması lazım diyoruz?
Niye böyle bir önyargıyla yaklaşıyoruz değil mi?
Şimdi bir ön yargıyla yaklaşma var. Burada matematik olmamalı diye yaklaşıyor. Bak, evet, matematiği inceledim yoktur'u kabul edebiliriz.
Doğru.
Ama baştan daha incelemeden yoktur demek çok komik bir izah. Yani Allah evreni yaratanla, evrenle Kur'an'ın kaynağı, aynı evreni yaratanla Kur'an'ı vahyeden Allah, burada matematiği hep kullanmış. Burada kesinlikle olmaz. Ha şöyle bir olabilirdi elbette. Allah evrende bu dili kullanıyor. Burada başka bir dil kullanıyor.
Anlaşılabilir bir şey olurdu değil mi yani?
Tabii yani hani bunu ben şunu demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Evet. İlla beklemezsiniz. Evet.
Allah Kur'an'da matematik kullanmak zorundadır demiyorum, ikisi de kökenli. Ama kesinlikle olmamalıdır izahının yanlış olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü bir kısım ilahiyatçılar şu anda <laughs> baştan böyle yaklaşıyorlar. Bu da dediğim gibi matematikle sıcak ilişkilerinin olmamasından, bir de ülkemizde de matematiğin sevdirilerek bir eğitim yapılmamasından da kaynaklı. Matematiğin ne kadar önemli olduğu, bilgisel kesinlikteki yeri anlaşılmıyor. Üçüncüsü bir de şu var, korkuların sebebi. Tabii ki bu kötü örnekler gibi bir kötü örneğe de özellikle dikkat çekmemiz lazım. Hurufilik, batınilik gibi başlıklarla geçen İslam'ın içindeki bazı akımlar böyle matematiğe de yer vererek çok kötü tablolar çıkarmışlar özellikle. Tarihsel kötü örnekler. İlk başta ki atıf yaptığımız günümüzdeki kötü örnekler. Evet. Bir hurufilik, batınilik gibi tarihsel kötü örnekler var. Ne yapmışlar mesela? Bizim işte Diyanet Ansiklopedisi'ndeki dikkat çektikleri bir örneği de vereyim. Kün diyor işte Arapçada Allah. Kün işte ol demek. Orada kefle nun harfleri geçiyor. Kefle nun harfleri 6 harf. Bu 6 tane yönü simgeler. Mesela böyle çok saçma bir bağlantı kuruyor. Birinci.
Elle tutulup gözle görülmeyen aslında tamamen o anki...
Tabii. Ya bir kere Arapçada kefle nun 2 harf. 6 harf değil. Siz onu başka bir dilde yazıyorsunuz. Yani yazış veya söyleyiş tarzınız 6 harf diyorsunuz. Oradan 6 yön ne alaka? 6 yöne gidiyorsunuz. Bir de yön 6 değil. 6 tane yön de diye bir şey yok. Yani 6 tane yönü olduğunu söyleyecek bilimsel bir temel de yok. Bu baktığımız işte buna benzer batınilik, hurufilikteki kötü örnekler var. Hiç alakasız şeyler. Buradaki
Mesela Kur'an'da ilim sayısını hesaplamak için hocam şey diyorlar işte her bir kelimenin dört anlamı vardır. İşte batınisi vardır, zahirisi vardır, lafzı vardır, kelimesi vardır deyip işte Kur'an'da şu kadar kelime geçer. O zaman biz bunları dörtle çarpmalıyız. İşte Kur'an'da bilmem kaç milyon tane ilim vardır, ilimin anlamı çıkar diye ne yazık ki böyle hurafeci, hatta hurufilik, hurafeyle de aslında aynı kökten geliyor.
tabii
<laughs> Kelime olarak da <laughs> kelimeler de oynuyor.
kelimelerle oynuyor.
Yani böyle bir anlayış dediğiniz gibi insanları ister istemez biraz da soğutuyor. Yani havada kalıyormuş gibi sanki söylediklerimiz.
Hayır. Tabii yani mesela şöyle bir şey yapıyor bir kısımda böyle kullananlar. Diyelim ki Kur'an'da bir peygamberden bahsediyor. Diyelim ki Hazreti Musa'dan bahsediyor. Hazreti Musa'dan bahseden ayet diyelim ki 60. ayet.
Adam diyor ki işte bizim şeyhimiz de 1960 doğumlu. Evet. Ha demek ki benim şeyhim Mehdi.
<laughs> Evet, oradan buraya götürüyor.
Şimdi şaka değil, buna bile gerçekten var Türkiye'de yapılmış. Yani falanca ayet, 60 numaralı ayette bir işte peygamberden bahsediyor. Günümüzün de Musa'sı diyor işte bizim Şeyh Hazretleri Mehdi diyor. Bak 60. ayette ondan bahsetti. Bizimki de 1960 doğumlu, o onu gösteriyor diyor. Şimdi hurufilikteki olan şey, batınilikteki olan şeyler böyle matematiğin kullanımında Kur'an'da olmayan şeyleri Kur'an'a söyletiyor. Kelimelere yepyeni anlamlar veriyor. Kur'an'da mesela çıkmayan bir şey çıkartıyor. Ne diyor mesela? Bizim şey 1960 doğumlu, Kur'an'da bunu destekliyor diyor mesela. Değil mi? Kur'an'da böyle bir ifade yok.
Ve delil arıyor kendisine.
Ha.
Oysa ki alakası yok bunun.
Ama demin verdiğimiz örneklerde buna benzer bir şey yok. Mesela gün kelimesine biz mesela demin söylediğimiz tipte bir şey yapınca yeni bir anlam vermiyoruz. Ay kelimesine de yeni bir anlam, kamer kelimesine yeni bir anlam vermiyoruz. Aydan kasıt falanca bilmem nerede doğan bilmem ne şeyhidir falan demiyoruz.
İkinci anlamını almıyoruz.
Ha tabii.
Mecaz anlamını almıyoruz. İlk kullanılan şems, şemstir, güneştir yani.
Tabii ay... Hiçbir şekilde kelimenin anlamını değiştirmiyorsunuz.
Evet.
Hurufilik, batınilikten bir temel farkı bu.
Evet.
İkincisi 27 defa geçmesi, siz falanca olmayan bir şeyle 27 ilişkilenme, ay dünya ilişkisinde, ay dünyanın etrafında 27 günde dönüyor. Bu tamamen Kur'an'dan bağımsız ayla ilgili bir fenomen. Veya dünya ahiret kelimesi ikisi 115 değil, Kur'an'da birbiriyle ölçülü geçiyor dediğimizde ne dünya kelimesine ayrı anlam veriyorsunuz, ne ahiret kelimesine, ne de bir sayı siz tutturmak için 116. sayıyı ekliyorsunuz, 114. sayıyı ekliyorsunuz. Hayır.
İlaveler, çıkarmalar yok. Her şey aslında olduğu gibi net.
Ha, Kur'an'da zaten iki kelime geçiyor.
Evet.
İki kelimenin birbiriyle ilişkisi Kur'an'ın içinde kurulmuş zaten. Yani kelimenin Arapçalarının manasından da ilişki belli ama yani Kur'an'ın içinde kullanımlardan da o ilişki belli. Kısacası bu tarzdaki Kur'an'da matematiksel ölçünün Kur'an'ın bir icaz özelliği olarak olduğunu söylendiğinde kelimelere yeni anlamlar verilmiyor, Kur'an'da olmayan anlamlar çıkartılmıyor.
Yani biz elbise dikmiyoruz.
Olan anlamlar,
Kur'an'ın kelimelerini bir kılıf giydirmiyoruz. Kur'an kelimeleri ortada.
tabii yani sen diyelim ki kelimenin 114, 113 olduğunu göster bir 115 iken iyi yani dediğin yanlış dersin. Yani bir kere yeni bir anlam, yeni bir iddia yok. Bu açıdan bence işte bu üç tane korku, yani bir günümüzdeki işte bu kötü örneklerin olması, iki insanların matematiğin değerini bilmemesi, üç tarihsel olarak hurufilik ve işte batınilik gibi isimlerle geçen böyle matematiksel özelliklere atıf yapıp böyle Kur'an'ı tamamen anlamının dışında yorumlamaya kalkan örneklerin olması, insanların böyle Kur'an ve matematik bir arada geliyor deyince daha baştan duyunca reddetmeye götürüyor. Oysa bu tip veriler, bunu yapanlar Kur'an'ın korunmuş olduğunu göstermek için bana göre çok çok önemli veriler.